Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben göz kararı koyuyorum çünkü e, kuşlarıma pirinç yapacağım. Çünkü sabahları veriyorum. Onlar çiğ yemiyorlar. Alıştırdım ben onları. Artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecbur. Bir de ben içme suyundan koyuyorum. Kuşlarım bile olsa içme suyundan koyuyorum arkadaşlar. Böyle koyacağız pirinçlerimizi. Sabaha kadar şu şekilde duracak. Şişecek onlar. Şiştikten sonra arkadaşlar bir gün oldu. Artık güzel yine pirincimiz olmuştur. Yani şimdi süzelim biraz. Arkadaşlar e, yarım kaşık ben tereyağı atıyorum. Benimki biraz buzlukta kaldığı için donmuş olabilir. Aynen tereyağlarımız. Biraz da zeytin atıyorum. Ee, zeytinyağı. Zeytinyağı atıyorum ve tüpe götüreceğiz arkadaşlar. Zeytinyağıyla tereyağı ee, bir kavrulacak. Ondan sonra pirinçlerimizi dökeceğiz. Sonra nasıl hazırlandığını göreceksiniz arkadaşlar. Tahta kaşıkla yapacağız arkadaşlar. Tahta kaşıksız olmaz. Böyle oluyor. Ama güzel oluyor abi. Ee, her şeyi doğal yaptığım için arkadaşlar. Bu bizim ee, yavaş yavaş benim terme pirinci getirmem lazım. Yani her şey her şey doğal yiyeceğiz arkadaşlar. Ya pa paket paket ürünler falan yememeye çalışacağız. Çünkü yavaş yavaş pirinçleri ilave ediyoruz arkadaşlar. Çünkü ne var biliyor musunuz burada? İnsan Şimdi görüyorsunuz. Yavaş yavaş şişecek kendisi. Ve tane tane olacak, göreceksiniz arkadaşlar. Türkiye'min güzel insanları. Şimdi arkadaşlar sabah abi ağaç kaşıktan yapıyoruz. En iyisi ağaç kaşıktır. Herkesin, annenizin, babanızın veya sizin yaptığınız aynı pilav. Herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Yapacağız diyoruz. Bakın tane tane olmaya başladı. Ya tek yaşayan insanlar böyle oluyor. Ben de tek yaşıyorum. Yavaş yavaş oldu arkadaşlar bunlar. Altını kapatacağız şimdi. Altını kapatacağız. Güzel yine kendini çeksin diye. Tane tane oldu arkadaşlar. Güzel de şişti yani. Gidiyorum gündüz gece. Ne haldeyim biliyor musun? Gazeteye bak be. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi beş on dakika bunu bekleteceğiz. Beklettikten sonra güzel güzel ee, biraz pirinç pilavı olacak. Olduktan sonra da alacağız. Aldıktan sonra da yarın sabah artık kuşlarımı verirken de göstereceğim size. Arkadaşlar şimdi açıyoruz pilavımızı. Aa, güzel olmuşa benziyor. Arkadaşlar. Olmuşa benziyor arkadaşlar. Bakacağız. Oo, güzel olmuş bence. Ben biraz az yaptığım için fazla yapmadım. iki üç günde bir yapıyorum kuşlarıma böyle. Sabahları da veriyorum tane tane yiyorlar. Yani kuşlarım dediğim güvercinler, serçeler, kargalar. Kime denk gelirse yiyor arkadaşlar. Ne yapalım? Hayvan bunları da yani bakmayacağız mı? Allah-u Teala'nın yarattığı kuşlarımız. Bakın tane tane oldu. Yani lapa lapa olmadı, görüyorsunuz. Böyle pencere kenarına koyuyorum arkadaşlar pirinçleri. Az sonra kuşlar gelecek, yiyecekler. Burada da saksılarım var. Ev kenarı burası. Bir tane kuş geldi arkadaşlar.
Bir tane güvercin geldi. Deminkiler kumluydu.